But first, as every DIY expert will tell you, a bad workman blames his tools, and an even worse one blames the nail.
Ama önce, bütün acemi işçiler hep aletlerini suçlarlar. Hatta daha kötüleri çivileri suçlarlar.
Well, now there's no excuse.
Artık bahane yok.
Whether you're using a masonry, wood, flathead or countersunk, have you ever wondered how they make millions of these tough little pins to exact dimensions?
Her ne maddesiyle çalışırsanız çalışın, şimdi hepsinin tam olarak nasıl yapıldığını öğreneceksiniz.
Just about all nails start out their journey in the same way.
Bütün çiviler yolculuklarına aynı şekilde başlarlar.
Most are made from highly durable carbon steel, which originates in steel wire form.
Birçoğu çok dayanıklı olan karbon çelikten yapılırlar. Başlangıç çelik kablo şeklinde olur.
Rolled up on a drum, this wire weighs in at over 2,000 kilos.
Bir silindire sarılan bu tel 2 ton ağırlığındadır.
The wire's diameter is 6 millimeters, which is too large, so a stretching process reduces the steel's width.
Telin çapı 6 milimetredir. Yani çok kalın. Bu yüzden germe işlemi telin genişliğini azaltır.
Using many drums, the wire is pulled repeatedly to gradually thin it.
Birçok silindir kullanılarak tel tekrar tekrar çekilir ve inceltilir.
It's then rolled onto a drum.
Sonrasında bir silindirin üzerine sarılır.
When full, this roll contains over 23,000 meters of wire, weighing in at 1,136 kilos.
Sarıldığında bu silindir 23.000 metre tel içerir. Ağırlığı ise 1136 kilodur.
The wire is now a diameter of 2.84 millimeters, so will have to be reduced by half again.
Telin çapı artık 2,8 milimetreye düşmüştür. Çapı yaklaşık olarak yarıya indirilmiş oldu.
It's now cut into small rods.
Şimdi sırada küçük parçalara kesilmesi var.
The cut rods are gathered up with this electromagnet and dumped into a machine that will process them.
Kesilen parçalar bu elektromıknatısla toplanır ve onları işleyecek bir makineye sokulurlar. Şimdi önemli kısım geldi.
Now comes the important bit. Rods are turned into nails by a blade that forms the nail's point.
Parçalar çivinin uç kısmını oluşturan bir bıçak tarafından gerçek çivilere dönüştürülüyorlar. Bu makine çivilerin uç kısımlarına çok fazla basınç oluşturarak onların baş kısımlarını oluşturuyor.
This machine forms nail heads by flattening them using great pressure on the rod ends. Nail heads are formed at a rate of 1,400 per minute.
Dakikada 14.000 çivinin kafası oluşturuluyor.
The manufacturing of the nails is now finished.
Çivilerin üretimi artık bitti. Sırada paketleme var.
Next comes the packaging. These nails are sold embedded in plastic rolls.
Bu çiviler plastik paketlerde satılıyorlar. Bu makine her bir pakete 167 çivi koyuyor.
This machine inserts 167 nails into each roll. The plastic strip has teeth and the nails hook into these.
Plastik şeridin dişleri var ve çiviler buraya takılıyorlar.
Making spiral nails requires an extra processing step.
Kıvrımlı çiviler yapmak fazladan bir işlem gerektiriyor.
This machine puts the spiral into the nails with these cylinders and produces 1,200 nails a minute.
Bu makine silindirler yardımıyla çivilere kıvrım kazandırıyor ve dakikada 1200 çivi üretiyor. Ve çiviler daha sonra paketlenme aşamasında plastik şeritlere yerleştiriliyorlar.
Then the nails are put together into strips for use in pneumatic nailing guns. To keep them in place, the nails are coated with a resin that dries in 4 minutes.
Yerlerinde durmaları için çivilerin üzerine reçine kaplanıyor ve 4 dakika içinde kurutuluyor.
This is the nailing device that uses nails on a strip.
Bu şeride yerleştirilmiş çivilerin kullanıldığı alet.
It strikes the nails with just the pull of a trigger.
Tek bir tetik darbesiyle çivileri çakıyor.
This factory also produces staples.
Bu fabrika aynı zamanda zımba da üretiyor.
The staple press binds 80 iron wires which have been lined up and placed side by side.
70 tane zımba teli makinede yan yana duruyorlar. Daha sonra bu teller birbirine yapıştırılıyor. Evet, yapıştırılırken görüyoruz.
The wires are then glued together. The wires then come out in one adhered strip.
Teller daha sonra tek bir şerit halinde makineden çıkıyorlar.
The staple strips are fed into this machine, which cuts the staples to the desired length and folds them in one stroke of this press, applying 40 tons of pressure.
Zımba şeridi sonrasında bu makineye giriyor. Burada istenilen boyuta göre kesiliyorlar ve şekle sokuluyorlar. Üzerine 40 tonluk bir basınç uyguluyor. Bu makinede şekle sokulan zımbalar artık paketlenme için hazırlar.
Staples are formed on this gauge, and the staple strips are then ready for packaging.
Her gün bu fabrika tam 25 milyon zımba ve çivi üretiyor.
Every day, this factory produces a total of 25 million nails and staples.
Gerçekten de seri üretim.